Cumhuriyet Haftası'nın son etkinliği olarak bir tür eğitim vereceğiz izcilere.
Uy komutanım, onlar da mı alacaklar askeri?
Oley be! Alsınlar oğlum, alsınlar.
Niye ki ne?
Niye kinesi var mı oğlum? İzciler ikiye ayrılırlar. Haliyle erkek izciler ve de kız izciler.
Hı?
Saçma saçma konuşma be. Kızların, izcilerin, kız izcilerin ne işi var askerde?
Cumhuriyet Haftası sebebiyle gerçekleşecek etkinlikler çerçevesinde böyle bir görev verildi bizim bölüğe. Liderliğini Şeyma Hanım'ın yaptığı Yavru Ceylan, izci oymağına arazide yön bulma, hedefe odaklanma ve takım ruhu edinme çalışmaları yaptıracağız.
Şeyma, Yavru Ceylan, Şeyma. Hı.
Komutanım, böyle önemli bir görevin olduğunu bilseydim, listeyi biraz daha dikkatli yapardım.
Komutanım, bu görev için bizden daha iyisini bulabileceğinizi zannetmiyorum. Ben tek başıma bile yeterim yavru ceylanlara. Aman, izci kardeşlerime eğitirim ben komutanım.
Ahmet Başçavuş'um, ben diyorum ki bazı arkadaşlar burada kalsa da işler aksamasa.
Emredersiniz komutanım da kimleri mesela?
Mesela Vedat kalsın mesela.
Ya.
E şimdi akşam Cumhuriyet Balosu da var. Gelenimiz gidenimiz çok olacak. Nizamiye Çavuşu Cemal de kalsın mesela.
Uy, niye komutanım ya? Beni hiç gezmeye götürmüyorsunuz.
Cemal, oraya gezmeye gitmiyorsunuz oğlum. Bizden istenen bir eğitimi vermek üzere arazi çalışması yapmaya gidiyorsunuz.
İyi ya komutanım işte. Eğitim demek ben demek, ben demek eğitim demek. Her gün öyle bostan korkulu gibi nizamiye durmaktan sıkıldım ya.
Nerede? Bostan korkuluğu bile bir işe yarar. Senden olsa olsa yalı kazığı olur. Yok yok, vazgeçtim. O da olmaz. O sana lüks. Senden olsa olsa... Dur şimdi bulacağım bir şey, dur. Buna.
Gökhan.
Emredin komutanım.
Alay komutanımızın akşam için istediği yemeklerin adını daha önce duymadım ben. Becerebilecek misin?
Siz hiç merak etmeyin komutanım.
Peki ya pasta?
Alay komutanımız biraz alengirli bir pasta istemiş ama Şakir Kartopu arkadaşımın yardımıyla hepsini halledeceğiz.
İyi, hadi bakalım öyle olsun. Göreyim sizi.
Emredersiniz komutanım.
Dikkat!
Rahat. Hazırlıklar tamam başçavuşum.
Tamam komutanım.
Tamam. Gidelim.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Evet arkadaşlar, herkes görev yerlerine. Marş marş!
Emredersiniz komutanım.
Ne bulaştırıyor bir o işleri? Utanmaz terbiyesiz aç. Hoş.
Sonra konuşuruz.
Gel. Jumbo bak. Hem yemek hem pasta. Bak birinden biri olmazsa olmaz biliyorsun.
Ya tamam amma uzattın ya.
Ve sen elini bile sürmeyeceksin.
Elim bile sürmeyeceğim. Hem de kime yaptırdığımı duyunca düşüp bayılacağım.
Oğlum bak bu işi beceremezsen askerliğin yanar.
Sen kombineye hazır et de. Gerisi yalan. Hadi uzatma hadi hadi.